Merhabalar. Şimdi mısır yapacağız. Köyde çocuklara süt mısır yapacağız. Dışarıya küçük tüpümüzü çıkardık. Tenceremizi çıkardık. Yağımızı koydum. 3 paket mısırım var. Süt mısır yapacağım. Yağım erisin. Bunları boşaltacağım. Bir. Ve akşam serinlikle, keyifle yiyeceğiz.
Otura otura.
<laughs> Uşak'a gidemeyenler için.
Uşak'takiler çatlasın.
<laughs> Onur ya.
Çatlasın patlasın.
Kendi süt mısırımızı kendimiz yapacağız ve çocuklarla yiyeceğiz. Evet. Çok güzel tereyağı da koyduk. Kendi tereyağımızdan koymuştuk. Şimdi biraz tuz koyacağız. Karıştıralım. Daha sonra pişmeye bırakacağız.
Yani ısınmaya.
<laughs> Pişmeye.
Hı?
Tamam, iyice pişecek. Ondan sonra bardaklarımıza koyacağız. Tamamdır. Okey, bekleyeceğiz. Mısırımız oldu. Hadi bakalım gelin mısır yemeye. Atapark değil, burası Gücelköy arkadaşlar. Akşam mısır keyfi yapacağız. Çocuklara mısır yaptık. Ha, dolduralım.
Baharat.
Hayır, baharat koymadım.
Susadım.
Tuzla yaptım. Ketçap mayonez isteyene ketçap mayonez yapalım.
Ketçap. Sade ketçap.
Sade ketçap mı? Tamamdır.
Baharattan
Onur bu açık değil. <laughs> Yeni ketçapı getirmişsin. Bu açık değil.
Tabii.
Masanın üstündeki açık olanı getirseydin ya saf.
Çeşme.
Evet, gel vatandaş gel. Onur tuz ekleyeyim. Çok tuzlu olur. Evet, ketçapımızı da yaptık.
Anne.
Kaşığımızı da içine atıyoruz. Hadi bakalım gel.
Tamam, bekle çekelim de ondan sonra.
Sıradaki. Evet, sıradaki. Çünkü çok sıcak, daha yeni oldu. Arkadaşlar.
Bekleyin be Onur.
Bol malzeme. Ketçap yapalım mı? Tut bakalım. Bir de ketçap tutalım. Bir de kaşık koyalım içine. Mayonez de mi? Tamam, bir de mayonez isteği oldu. Onur bu da yeni. Allah seni var ya. Ya ben bu Onur'u var ya. Videolarımızın katliamını yapan Onur. Evet. Açabilirsek yapacağım yavrum. Bir dakika.
Anne çok su doldur.
Hadi inşallah. Açtık. Tamam. Alıyor. Gel bakalım. Lezzetini puanlayacaksınız.
Ve ketçap.
Evet. Gel bakalım. Sık.
Bakalım yavrum. Ketçap istiyor mu? Yapalım.
Muanes.
Ketçap da yapalım. Mayonez yapalım mı?
Ben de senin yardımcın olayım ya.
Tamam. Bir de kaşık. Evet, sen kaşığı falan koysana. Onur. Hadi bakalım sıradaki.
Asya.
Asya gel bakalım.
Ben muhalif istemiyorum değil mi?
Ketçap mayonez ister misin Asya? Ketçap mı yapalım? Bak ketçap yapacakmışız yalnız. Dök bakalım. Çok sıcak, tamam mı? Şu an çok sıcak. Onu sıksana. Onu sıksana çocuğum şöyle ketçaba. Yeter.
Hı.
Allah'ım yarabbim. Kaşığı da koy.
Onu sen şöyle dik tut Onur.
Heh. Onur'la işimiz var. Vallahi işimiz var. Aslı gelsene. <laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Aslı. Hazırla bakalım.
Evet.
Evet, sıradaki mısır isteyenler.
Ben.
Çıkın gelin. Onur sana döktük ya.
Ben de.
Tamam. Tamam. Getir bakalım.
Hı.
Hı? Hani Ekin nerede?
Kameracı yolda. Su içmeye gitti.
Tamam, ayıralım herkesinkini buradan. Evet, çocuklarınkini ayırdıktan sonra kendimize yapacağız.
Gel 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 gel.
Çok güzel oldu akşam akşam. Mısır keyfi. Keşke çay da yapsaydık. Çok güzel olurdu.
Al Aslı bakalım.
Çaycıya.
Ay yanına da çay yapsak ya.
Aha. Neyse, sık ketçabı.
Çaycıya hayır, çaycı yasak. Yangınlığa çıkıyor.
Çok mu sıcak gençler daha? Tadına bak.
Yangınlığa çıktığı için tüple yap.
Olur, ne alakası var? Çaycının nasıl saçmalama.
<laughs> Salak.
Olamaz sıçra değil mi?
Anneciğim mısır yaptık annem.
Aysima kaldı.
Yorumlara yazın bakalım sıçrar mı sıçramaz mı?
<laughs> Hayır ya. Saçma sapan konuşma. Allah'ım yarabbim.
Sıçramaz da görürsün var.
Mısırımızı yaptık. Nasıl tadı?
Ben de duramam.
Hakkı beğendiyse güzeldir bu. <laughs> Ama bir de sen bak. Sıcak. Ama gayet güzel. Ben tadına baktım.
Hı, kötü.
Ya bu gıcıklığına yapıyor. Onu
Kötü, bir dahaki bardakta iyi diyecek sana. <laughs> Ama <laughs> bir dahaki bardak <laughs> yorumlayacak sana.
<laughs> Gıcık ya. Aynen, ben gösteririm ona. Şimdi video kapanınca <laughs> görüşürüz.
<laughs>
Mısırımızı yaptık. Çok güzel oldu. Ve akşam sefasında yiyeceğiz.
Evet.
Köyümüzden iyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
El sallayın.
Bir bay bay yaparsanız. Gelin bitirelim. <laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi bunların hepsini yapıyoruz.
Kapatayım mı?
Kapat ya.